Videoya hoş geldiniz. Bu videoda yeni iki tane kutu geldi. Bunların açılım videosunu yapacağız. İçinden ne çıkar? Amazonlara bakacağız. Birincisi zaten güç kutusu. İkincisi de aralık kutusu. Yani bundan işe yarar ne çıkabilir? Güzel kurt yeteneği var. Kurt bakışı var. APC yılbaşını bilmiyorum nasıl bir şey. Bunlara bir bakalım, açalım da hiç açmadım kutudan. Kutudan açtım da yeni pençeleri falan denedim. İler bakalım. Ananas çantası da çıktı. Ama bunların test videosu gelecek yani. Pençe çantaların test videosu. Hangi çanta sağlam? Pençelerden de hangi pençe da varmış mesela. Sarısından da çıkartalım. Hangi pençe sağlam? Onların videosu da gelir. Öğretici diyorum. Bilgilendirme amaçlı videolarda. 70'er tane var. Önce hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım hadi. Kullanmada. Tamamdır. Bonuslardan kendisini atıyor hep ya. Kaç günlük attı lan onu? 15 günlük attı. En dandik şeyi 15 günlük attı ya. Ha, sarıdan attı bak. Çok sağlam değil mi? Bu verdiği özellikleri de yansıtıyor yani. Kırmızıdan çıktı bir gün. Aynı şeyden 15 günlük bir daha attı ya. Yuvarlak çanta 5 gün. Görür. 30 günlük bu. Pençelerden sadece birer tane çıktı. Ananas çantasından hiç çıkmadı zaten. Kara çanta çöp.
Sarıda yani iyi mi kötü mü anlamadım. Yeni eşyalardan sadece bir tanesini çıkartabildik. Günlük takılanlar için çanta falan ihtiyacı olanlar da alabilir. Bu çıktı. Başka bir şey yok. Şuna başlayalım bakalım bundan neler çıkacak. Şu hediyeyi bir temizleyeyim. Sonra bunun açılımına geçeriz. Orayı keserim zaten. Hediyeyi temizledik. Kayda değer ne var? Bir 30 günlük bu var. Hasara odaklı. Savunması olmayan bir dövme. Şey yok. Sadece bir günlük, 3 günlük de bu var. 70 taneden. 70 tanesi de ne yapıyor? 10 tane alıyorum. 18 bin nakite falan. Bilmiyorum, değmez bence ya. Çöp bir kutu. Zevkine 3-5 tane alırsın açarsın da ya 100-400 tane alıp da açılım yapmak bilmiyorum, zararlı. İyi değil. Şu kutuyu da açalım bakalım bundan neler çıkacak. Nasıl bir silahmış lan? Değişik. AK yok burada. AK çıkıyor. VKSR yılbaşı iyi. Bu da iyi. Aşit askeri mi? Lan ne lan böyle? Özellikleri iyi gibi de işlevi nasıl bilmiyorum silah. Hı. Bunlar eski karakterler ya.
Neydi lan? Nasıl bir silah lan böyle? Gücü normalinkinden şeye bak şimdi. Oo, silaha bak. Mesela şöyle karşılaştırma yapayım. Mesela bak 85, 86. Diğer her şeyi aynı. Ben bir fotoğrafını çekeyim de gruba atarım. Fazla çıkar da oynarız ya. Senin haberi yoktur ha o silahtan. Lan böyle bir kaç 7 günlük falan çıksa var ya güzel olur ya. Sniper'lar ne öyle ya. Şansa bir tane çıktı var ya bir günlük. A1 doğa. Bozuk bile olabilir bilmiyorum. Denemek lazım şey hasarını. De. Silah şey gibi. Yani dondurma gücü var bayağı bir de. Zarar. Yani.
Silah, şu karakterler bilmiyorum sağlam mı değil mi? Kaç? Şampuan 250 250 canı oluyor yani. Eski karakter onlar. Yani bu da zevkine açılabilir. Kayda değer önemli bir şey atmıyor. Silahı bilmiyorum. Denemek videosunu çekmek lazım. Silah da sağlam. Açılım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.